Evet arkadaşlar, yepyeni bir Steal a Brainrot videosuyla daha karşınızdayız ve bugün yeni etkinlik geldi arkadaşlar.
Evet, admin çıldırdı ve çok farklı bir tane taco etkinliği getirmiş.
Çok farklı mı? Nereden öğrendiniz bunu?
Çünkü takip ediyorum. Brainrot Çal gazetesine aboneyim.
Aha, çeviriyorum. Umarım orkaları orkala çıkar. Bakayım. O 13 milyon para çıktı ya. Ne yapayım 13 milyon parayı?
Vallahi o çark bence hiçbir işe yaramıyor. Sadece brainrot çıkarsa işe yarar.
Ya of, bakalım bugün yeni bir brainrot gelecek mi? Ne diyorsunuz? Gelecek miymiş?
Hayır.
Nasıl ya? O zaman sadece taco etkinliği mi yapacak? Yemek yemek için mi yapacak bunu? Delirdi mi bu admin?
Evet, bu adam her gün taco yiyor ve her gün 6 tane taco yiyormuş.
Lucky Block gelmiş.
Aa, Lucky Block.
Oo, Lava Lucky Block. Aldım. Ben aldım.
O bu ne?
Ne olmuş?
Aa, takoymuş ya. Başka bir şey sandım, heyecanlandım.
Aa!
Ne oldu?
Admin dedi ki üzerine taco olan brainrotları alın daha sonra ihtiyacınız olabilir dedi.
Aa, nasıl yani? O zaman bir dakika. Bütün...
Yoksa endekse gelecek.
Aha, bakın taco taco, bir tane taco olan.
Takolar alın, takolar alın.
Ben bütün takoların hepsini topluyorum. Belki kafalarındaki şeyi yerim.
Bu takolar bizim ne işimize yarayacak? Biz de mi yiyeceğiz anlamadım ki.
Hayır, sanırım onunla alakalı bir event gelecekmiş.
Ay çok heyecanlandım. Ne yazmış?
3 tane yeni taco brainrot'u eklemiş. Sadece bugün özel.
Bir yani 3 tane yeni brainrot gelecek. Eymoş yalan söyledin. Arkadaşlar 3 tane yeni brainrotumuz geliyor.
Umarım bize gelir o brainrotlar. Yoksa admin var ya, takoyu kafana yapıştırırım.
Ben bir şey görmüştüm. Şişman Semi gelecekmiş, doğru mu?
Ne?
Doğru galiba o. Ben de gördüm onu.
Şişman Semi mi? Nasıl yani? Çok merak ediyorum. Babam gibi mi? Böyle kaslı mı? <laughs>
Ya bana niye öyle diyorsun kızım?
Hayır hayır hayır, hayır, dayak yemek istemiyorum.
Hayır hayır. Göbekli. Göbekli Semi geliyor.
Göbekli göbekli Semi mi? Tamam, bütün takoları alıyoruz arkadaşlar. Oo, Cavalla Virtuoso Mythic Diamond geldi. Acaba endeksi mi var? Ben bir alayım. Oo, hem de taco vurdu lan. Şansa bakın.
Oo, bunların hepsini alın çünkü tipi topi taco yapmamız lazım.
Tipi topi taco mu? Allah Allah. Arkadaşlar bugün yeni bir şeyler deneyeceğiz. Bakalım ne olacak anlamadık ama. Aha, bir tane daha taco vurdu. Bunu da alıyorum. Trippi trop. Aa, Lucky Block.
Lucky Block geldi.
Hem de brainrot katlı, gördünüz mü?
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım.
Ben alıyorum.
Ya Ece çekil
İyi alın
Ben
ya.
alın alın.
alıyorum. Bırakın şunu.
Ben alacağım, ben alacağım, ben alacağım. Bırakın.
Ya siz ne kadar gıcıksınız ya. Tam kim alırsa alsın bak yapıştırdı. Aha, elektrik gitti işte.
Hayır ya, geldi yine ya.
Konser başlıyor.
Konser başlamıyormuş enayiler. <laughs>
<laughs> Konser. Lan Ece, lan Ece, onu aldın ya. Ben onu geri alacağım. Ben onu geri alacağım. Bırak şunu. Hop aldım. Aa, ya.
Hiç uğraşma Lia abla, ben aldım, tamam mı?
İyi tamam. Ben onu çalarım nasılsa senden. Aa, karker karkur çaldım. Moni ne yapıyorsun?
Onu çalmadın. Onu ben oraya götürdüm. Fuse yapacağım.
Fuse mu yapacaksın? Emin misin? Şimdi.
Evet yapacağım şimdi. Etkinlikte belki güzel bir şey çıkar.
Hadi dene bakalım. Moni'nin fuse'u geldi yine arkadaşlar. Yine dandik bir şey çıkacak.
Çıkmayacak ki, çıkmayacak ki.
<laughs> Evet, dandik bir şey çıkacak kesin.
Ama bu sefer farklı bir şey deneyeceğim.
Ne deneyeceksin?
3 tane güzel brainrot koyacağım. Bir tane taco etkinlikli koyacağım.
Allah Allah. Taco Etkinlikli ama bu ezik Moni, bunu koyarsan şansları çok düşer.
Deney adamı bu. Deney adamı.
Bence koymamalıydı.
Yok, bence bu sefer güzel gelecek, izleyin.
İyi hadi aç bakalım. Şanslara bak ama, bir şanslara bak. Boşuna koymuş olma.
Bakayım bir dakika.
Aha, orkalerolar geldi.
Uğur kalerolar geldi.
Açıyorum, açıyorum, gelin.
Aç hadi. Aç hadi, aç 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 bakalım ne çıkacak. Aa, kırık kırak bara bum yani.
Benim oldu.
Ya of ya, of ya.
Moni. <laughs>
Güzel bir şey gelmiyor abicim bu fuse makinesinden. Kaldırın şunu.
Ya kaldırmayın ya kaldırmayın, çok eğleniyorum. Fuse makinesi kalkarsa biz kimle dalga geçeceğiz arkadaşlar? Moni'yle dalga geçiyoruz. Aa, benim aklıma bir fikir geldi.
Ne geldi?
Bence Bombardino Krokodilo etkinliği yapalım.
O zaman bende 3 tane vardı. Gelin bakalım çocuklar.
Geliyorum, babamdakinin bir tanesini alıyorum şimdi. Ben aldım ama birinin daha alması gerekiyor.
Ben alıyorum.
Umarım bu yengeçler bize vurmaz ya. Çekilin şuradan. Çekilin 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 çekilin. Tamam baba sen gir sıraya.
Tamam, şöyle girdim.
Tamam arkaya da gir. Biraz öne git tamam. Biri de benim arkama gelsin.
Gelin bakalım.
Eymoş neredesin?
Hop uçuruyorum, geldim.
Hadi aha bağlandık. Aa gidiyor.
Gidiyoruz.
Gidiyor gidiyor.
Aha, gidiyor gidiyor gidiyor.
Belki taco vurur. Belki taco vurur buna. Ne dersiniz?
Belki olursa çok iyi olur.
Aha 4x şans arttı.
4x mi?
Oha 23 dakika. Aha geldi.
Hemen alma, hemen almayın. Sakın almayın.
Hadi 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 vurabilirsin. Taco vur.
Aldı. Kim aldı onu? Ecoş sen mi aldın?
Evet, bana doğru geliyor.
Başkası alsın o zaman. Başkasından belki vurur.
Dur dur alacağız şimdi, beklesin birazcık, çarpsın taco.
Ya boşuna denemeyin onu, o taktik çalışmıyor.
Aa bak çalıştı, gördün mü?
Aha! Çalıştı. Köpek balığı vurdu. O, bana da vurdular ya.
Aha, Los Orcalitos geliyormuş.
Oo.
Oo, şunu bir alayım balerina kapıcı. Baba fark ettin mi? Bayağıdır şey gelmiyor ya.
Ne gelmiyor kızım?
Espresso
Espresso Signora.
Geldi, Los Orcalitos geldi.
Signora baba. Espresso Signora git şuradan.
Umarım gelir de bıraksana onu bana.
Aa, tamam almayın da belki bir şeyler vurur lan. Bana vuruyorlar sürekli.
Hadi hadi vur, hadi vur, hadi vur. Ne vuracak acaba?
Babamın bıyığı vursun, üstünde bıyık ya. O.
Aa, sakız makinesi. Sakız makinesi.
Aa sakız.
Bunu almamız lazım ama hiçbir şey vurmayacak galiba.
Al al sen al onu.
İyi tamam, bu sefer bunu ben aldım. Hadi bakalım bana gelsin. Sakız makinesi mi? Ya bu sakız makinesi çok boş bir etkinlik ya.
Çaldım. Los Orcalitos'u çaldım.
Ya Moni. O zaman ben de senden bunu çalıyorum.
Rainbow etkinliği başladı.
Ya Moni ya.
Bana ne, benim o. Benim. Benim. Çık buradan.
Ya kapıyı aç. Kapıyı aç.
Çık buradan.
Tamam çıkıyorum.
Oo, hepsi rainbow geliyor.
Oo, şunlara bakın, endeks yapayım lütfen. Bırakın endeks yapayım.
Oha, 4x şans 22 dakika boyunca var.
Moni dedik ya, sen yok muydun biz bunları konuşurken?
O zaman bugün bir tane secret çıkartıyoruz.
<laughs>
Ne diyorsunuz?
Ah, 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 üstümde yer yok ya, ben satmam lazım. Hop sat bakalım bunları. Ah, hayır yanlış yaptım.
Ne yapsak? Orkalı etkinliği mi yapsak ya? Bitti ya.
Evet bir dakika ya. Rainbow'lar da gitti. Bunu kim aldı Eymoş? Ah, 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 ah.
Bak burada.
Tamam aldım aldım. Bombardino krokodilolar geliyor.
Hem de elmaslı geliyor. Çık bakalım yukarı, çıkmadı ya.
Aha, bir Yeni şey gelecek.
Ne gelecek?
Taco Brainrot'u gelecek galiba.
Hadi bakalım, ben şunları bir satayım da yer açayım. Endex için yapmıştım zaten. Oha, şu Nobini'ye bakın, hem şekerli hem gold hem de takolu. <laughs> Tipe bakın ne kadar güzel.
Ben onu alacağım. Ben onu alıyorum.
Niye onu alıyorsun ya? Of, oha bir tane daha geldi.
Çünkü taco etkinliği gelmiş ya.
Aha Emoş bak bu daha güzel. Bir de yengeçlisi de var. O bir tane daha vurdu. Oha, Nyan Cat de vurdu. 4 tane.
Ben aldım. Şu ne kadar tatlı baksanıza.
Ya tamam al da bize niye vuruyorsun? Enayi misin ya? Ben bu Eco'yu var ya bugün sinir oldum ha baba.
Ben ondan alıyorum.
Niye sinir oldun kızım, bırak çalsın.
İyi, çalarsa çalsın.
Bu sakız makinesi bozuk. Bozuk. En sevmediğim etkinliklerden bir tanesi.
Tamam. Şimdi bunlar takolu. Bu takolu değil. Bu da takolu değil. O zaman bunu satabiliriz. Bu secret. Bunu satmayalım. Bunu da satayım. Yer açılsın. Tamam, bunlar durabilir.
Aa, çabuk gelin, yeni bir brainrot geldi.
Ana ya, bu yeni değil ya.
Ya hayır, bu geldi ya.
Dur ben bunu bir alayım ama endeks için lazım olur. Bu vardı bizde.
Ay be.
Ama takolu makolu.
Hem takolu hem lava hem şey. Brainrot God ama bunun ilk defa yürüdüğünü gördüm ben açıkçası. Ama babamda var bu.
Ben de ben de ben de.
Bakın babamda vardı, göstereyim mi size? Bak babam bezine gelin. Baba ne yaptın, sattın mı?
Hayır, o bende değildi. En son çalmıştınız onu.
Kim çaldı be onu?
Tabii ki de Ecolettin çaldı. Başka kim çalacak?
Evet.
Baksana en yukarıda.
Ece'de. Ece'de aç şunu Ece, aç çabuk, aç şunu çabuk.
Ben çalmadım. Babuşka bana vermişti.
Hadi be oradan, hadi be. Aha Moni işte bak bu. Bunun lavası geldi işte. Buydu zaten, vardı bu bizde.
Bunu da ben getirdim zaten size. Kime neyi tanıtıyorsunuz?
E o zaman niye unuttun yeni brainrot diyorsun? Enayi kuş.
Ama lavalı takolu bir şeydi ya.
Ha, o tamam. Şimdi hadi ya. Bize yeni brainrot at ya. Bu niye bana bak bana güvenin diyor. Admin bana güveniyor yazdı. Nasıl güveneceğiz sana? İkidir iğrenç etkinlik yapıyorsun bak. Ha yeter artık.
Ya yine Team Cheese geliyor. Baksanıza kafalı, kafasında bir sürü taco olan fareler.
Ya admin yine bizi trollüyor. Save the taco once diyor. Arkadaşlar tamam. Ben bundan sonra takoların hiçbirini satmıyorum. Bakalım tamam. Şu Team Cheese'li takolu olanları alın bakalım.
Ben de satmayacağım.
Bence burada bir iş var. Bu Team Cheese'li takolarda bir iş var.
Bence de.
Evet, almamız lazım.
Katılıyorum.
Aldım bakalım. Bunları bir alayım. Belki şeker makinesine, sakız makinesine girer. Biraz bekleyelim, buradan alalım.
Ne yapsam yan hesabımla mı alsam hepsini?
Hadi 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 dur. Team Cheese, Team Cheese. Aha bak girdi bir tane. Team Cheese dolduruyorum base'ime lan baba. Görürsün şimdi.
Benim daha fazla simsiz almam için gelin etkinlik yapalım.
Hadi yapalım, gel yapalım. Alıyorum senden bombardinonu.
Gelin bakalım.
Hadi yer açalım, yer açalım. Eymoş'a yer açalım, gelin.
Hadi bakalım. Hadi Ecoş al da gel.
Geliyorum, beraber yapalım.
Tamam ben şöyle önüne. Sen de benim önüme gel Ecoş. Önüme gel, önüme. Tamam mı? Beni yamultma ya. Tamam böyle dur şimdi.
Aha oldu, gördünüz mü? Tersten oluyor bu sefer.
Tersten oldular harbiden.
Çok garip.
Hop.
Oo, gidiyoruz gidiyoruz.
Tamam, eğer başka bombardino varsa bence onlarla etkinlik yapalım, yer açalım, tamam mı? Oo Eymoş, ben fuse yapacağım galiba.
Ne fuse yapacaksın ya?
Senden çalıp bir tane fuse yapacağım şu secret'ları. Yapacak bir şey yok, yer açacağım sana. Of, etkinlik başladı. Konser Moni, hadi dans et.
Konser geldi işte bu.
Dans et. Dans et. Dans et. Hadi Moni dans et.
Ben bunu hiç sevmiyorum ya.
Gelin dans ediyorum.
Aa, bence çok güzel.
Gelin gelin gelin.
Bence çok güzel bir etkinlik ya. Tamam, şimdi Eymoş'tan başka ne çalalım?
Benden bir şey çalma ya.
Ya çalacağım ya diyorum ya sana, fuse yapacağım. Secret'ın var mı?
Of yok ki, başka brainrot kadın var.
Aa, evet, bunların hepsi ezik büzük. Secret olan bana versin çabuk.
Bende var Lia abla, alabilirsin.
Tamam, alayım bakayım neler varmış. Oo, uçuyorum. Aha Ece şunu açsana. Lava Lucky Block'u açsana hadi bakalım.
Açıyorum. Bakalım ne çıkacak.
Aa, olsun, takolu takolu, sakın bunu satma. Buna etkinlik yaparız.
Sakın satmayın, sakın sakın.
Tamam, diğerinin açılmasına da 4 dakika kalmış.
Tamam, belki ondan da zaten takolu bir şey çıkacak değil mi? Moni sende var mı secret?
Bendeki secret'ı sen aldın. Küreği sen çaldın.
Hayır, ben çalmadım senin küreğini. Ben hiçbir şey çalmadım.
Yalan atma.
Çalmadım.
Yalancı.
Hadi gel bul bakalım neredeymiş. Hani bul. Aa, buradaymış lan.
Alıp koymuşsundur fuse makinesine.
<laughs> Çalmışım.
Çaldın dedim sana, çaldın.
Ya öf, durun ya, bir etkinlik yapalım hemen de şuradan bir şey yapalım da yer açılsın base'imizde.
Benim base'imde bir sürü team cheese var takolu.
Ya ne yapacağız bunlarla?
<laughs> Ben gördüm onları.
Eymoş bunlarla ne yapacağız bu team cheese'lerle? Çok merak ettim ya.
Yeni etkinlik gelecek. Kesin yeni etkinlik gelecek.
Ama ne ama
Yoksa böyle
Bir tane
ne?
demezdi.
bombardinonuz var mı?
Aa, bakayım bende var mı? Bakayım yukarıya da bakayım. Hayır, bende yok.
Eymoş sende var mı?
Maalesef ben de bitti ya.
Bende var, bende var. Neye lazım? Getirdim.
O zaman gelin bakalım çocuklar. Biriniz gelsin üst kattakini alsın çabuk.
Durun, durun. Çabuk gelin, çabuk gelin.
Ne oldu?
Bırakın onu, çabuk gelin.
Bu ne? Bu ne?
Semi geldi.
Bu ne?
Taco.
Çabuk, çabuk
Takoları getirin.
Taco.
taco getirin ona.
Takoları getirin. Çabuk Semi'ye takoları getirin. Getiriyorum Semi, getiriyorum.
İyi ki de biriktirmişim.
İnanmıyorum.
Durun durun durun, götürmeyin, bekleyin.
Niye? Niye götürmüyoruz? Bak önündeyim.
Dur, eksik olur, eksik olur. Durun ben koyayım, bende çok var.
Hayır, hep birlikte koyabiliyoruz. Hep birlikte koyabiliyoruz.
Evet koyabiliyoruz.
Doldurun.
Heh.
Koyun, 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 koyun.
Koyun o zaman, koyun koyun.
Oo, ben anladım galiba.
Bakın yiyor. Nam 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 diye diyor.
Ben anladım.
15 tane koyarsak 3 tane brainrot verecekmiş.
Ben anladım.
Hayır hayır. 3 tane brainrot çıkabiliyor sadece. Üçünden biri çıkacak.
Tamam çıksın.
Ben anladım. Bu şişman olacak bence. Ben size söyleyeyim. Çünkü Semih'e yediriyoruz şu an.
Bak şişman oluyor.
Evet. Semih yiyecek ve şişmanlayacak. Ondan
<laughs>
Bence de.
sonra da patlayacak. Göbeği patlayacak.
Tamam, ben de koyuyorum. Ya niye koyamadım?
İyi ki de toplamışım bütün hepsini.
Ecoş biraz geri gel. Sonra geri gel. Sonra toplam bölgesine geç. Geç geç şöyle şimdi.
O asla koyamayacak, haberiniz olsun.
Tamam, evet de evet de. Niye koyamayacak ya?
Koyuyorum koyuyorum koydum.
Patlıyor.
Oha ne oldu şimdi?
Semih patlıyor. Şuna bakın. Patlıyor şu an.
Aha aha, ne oluyor?
Ne oluyor lan?
Aa, Beyze gelin.
Aa!
Buraya gelin.
Aa, ne oluyor? Bir şeyler o.
Bu ne?
Oo!
Oo, tipi topi taco.
Tipi topi taco. Ben alacağım. Ben alacağım. Çekilin, çekilin şuradan.
Hadi hadi bir tane daha koyalım, bir tane daha koyalım taco.
Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha.
Evet, hadi koşun koşun, dolduralım dolduralım dolduralım.
Çok çok 10 dakikamız var.
Hadi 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 çabuk çabuk.
10 dakikamız mı var? Ay eyvah, keşke hepsini alsaydık ya.
Bende bir sürü var, üst katımdan alabilirsiniz.
Koşun, bütün takoları Moni'den alın, koşun.
Taco etkinliği yine başladı bu arada.
Of of of.
Toplayın o zaman.
Topluyorum topluyorum, hepsini toplayacağım.
Birisi toplasın, diğerleri koysun.
Tamam ben toplarım, siz koyun bakalım.
Tamam Moni. Oha, Moni'nin üstüne bakın, <laughs> bir sürü Tim cheese var. <laughs>
Arkadaşlar plan yapıyorum. Hazır mısınız? Beni iyi dinleyin. Eymoş toplayacak. Sonra hepimiz Eymoş'un base'inden buraya koyacağız. Ve 7 dakikada bir sürü etkinlik yapacağız.
Hayır hayır, sen topla sen.
Ya of ya, tamam ama ilk kattan sürekli al ver yapardık.
Tamam tamam, hadi ben onları alamam ama Emotion Base'inde yer yok ki.
Tamam ben alacağım, ben alacağım. Siz toplayın koyun.
Baba gel, baba gel, hadi doldurmamız lazım. Daha 7 tane daha doldurmam lazım.
Gelenlerden de topluyorum ben.
Hadi yapabiliriz. Aa bir tane team cheese gidiyor bak takolu oğlum, şunlara iyi baksanıza.
Aa, kim kaçırdı onu? Ece koş.
Çabuk yakalayın onu, çabuk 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 çabuk.
Yakalayabildim mi? Yakalayamadım. Yakaladım, yakaladım.
Tamam, 2 tane, son 2.
Son iki tane. Bir tane getiriyorum.
Son 2.
Ben de getiriyorum, ben de.
Tamam, ben de getiriyorum. O zaman Moni getir getir getir, hadi bakalım ne çıkacak.
Oh, şuraya bakın.
Oha oha, karker karkur geldi.
Koyun şuraya son bir tane, hadi zaman kaybetmeyelim.
Geliyorum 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 geliyorum, koyacağım.
Ortalık patlıyor arkadaşlar. Ortalık patlıyor. Bir dakika. Umarım buna bir şeyler vurur.
Şu takoları alsanıza ya.
Umarım şuna bir şeyler vurur. Hadi hadi hadi, bir şeyler vur, bir şeyler vur lütfen.
Koy Eymoş. Aha geliyor. Şey takoyu.
Ha, geldi geldi geldi. Ne olur secret gelsin, ne olur
Çabuk bak diye.
Hadi bir dakika.
secret gelsin.
Şuna da bir şeyler vursun, bekliyorum.
Ya boş verin onu, gelin şuraya hadi.
Ya of ya, karker karkur bize hiçbir şeysiz geldi. Oo, Bombardini Tortini geldi. Çok güzel. Bu yeni bir brainrot arkadaşlar, bakın.
Çok iyi bu, çok iyi.
Aa, yeni bir tane daha geldi kızım, baksana.
Aa, bu vardı ya. Bu zaten bu vardı ya. Ama olsun.
Hadi hadi bir daha doldurun. Gitmeden bir daha doldurun.
Doldurun doldurun doldurun. Evet doldurun çabuk.
Hadi hadi herkes el birliğiyle koysun.
Koyuyorum koyuyorum, götürüyorum. 5 dakikamız var, çabuk. Aa, bir tane daha mı geldi?
Coco Fanta ile Fanta geldi.
Tamam, Coco Fanta ile Fanta'yı aldım, ne olur ne olmaz diye. Doldurup. Oo, şunun tipine bakın. Tipi topi taco. Çok güzel.
Hadi hadi hadi.
Ya hadi ya, ne olur secret gelsin.
Şempanzini spiderini geldi. Rainbow kendi pardon.
Ben alıyorum ben alıyorum ben alıyorum. Aa, bir dakika, biraz bir şeyler vursun, alacağım ben. Nereye gitti? <gasps>
Aa, bu ne?
Aha vurdu.
Oo, alıyorum ben bunu birazcık daha. Siz doldurun çabuk, siz doldurun. Ben bunu bekleyeceğim arkadaşlar. Hem kendi hem de bir sürü şey var.
Devam, devam, doldurmaya devam.
Başın base'inin ikinci katında var.
Of, bu şempanzini spiderini çok güzelmiş. Neyse, aldım ben bunu.
Son 6 tane lazım hadi.
Ha, dur bakayım, başka bir şey var mı? Yukarıda var mı? Herkes doldursun.
Secret gelebilirmiş.
Ya.
Secret gelebilir miymiş?
Olamaz, süre biterse ne yapacağız?
Bitmeyecek bitmeyecek. 4 tane daha lazım, koşun.
Bunu da koyayım mı?
Hadi.
Bunu da koyayım mı?
O ne ya?
Bir tane var bende.
Aha, koy baba, tamam, koy koy koy. Koy, boş ver, koy.
Benim ilk katımda var. Benim ilk katımda var 2 tane. Koşun alın.
Geliyorum geliyorum, alıyorum.
Alıyorum alıyorum alıyorum.
Aha, bir tanesini ben alıyorum, tamam mı? Oha, baba çekil. Oo, tung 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 sahuru alıyorum, tamam. Hadi getirin hadi getirin. Son bir tane daha.
Sanırım oldu.
Fuse makinesinin önünden geçme. Fuse makinesinin önünden geçme.
Tamam, geçmedim Geçmedim. Benimki dolu zaten.
Oldu.
He.
Oldu. Oldu. Sonuncuyu yaptık.
2 tane daha lazım. Hadi son bir.
Son bir, son bir.
Koydum koydum yaptım.
İşte bu be.
İzleyin, izleyin, izleyin. Gelin, gelin.
Semi patlıyor, Semi patlıyor. Bomba attı ve ne geliyor acaba? Hadi secret bir şeyler gelsin. Aa, Tipi Topi Taco'nun gold'u geldi bu sefer de. Olsun olsun, yine iyi oğlum, iyi iyi şeyler geldi.
Ben secret istiyordum. Toplam 45 tane koyduk.
Evet, secret gelmedi. O zaman bunun şerefine 3 dakikada zaten toplayamayız. Keşke hepsini toplasaydık ya.
Çok geç ya.
Ben topladım valla.
Neyse, bir daha getirirler. Bir tane daha getirir ya. Bence böyle bırakmaz. Ne dediniz?
Ya cuma günü bence çok büyük etkinlik olacak.
O zaman fuse makinesi çalıştırıyorum. Gelin. Hadi bakalım.
Ama size bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Son zamanlardaki en eğlenceli etkinlik buydu bence.
İşte kürek geldi.
Bence de.
İşte küreğim geldi. İşte küreğim giriyor. Evet arkadaşlar, bak bu etkinlik güzeldi. Çünkü değişik bir şey yaptık. Brainrotları topladık ve buraya koyduk. Sonra da bir şeyler çıktı. Semi'nin taco aşkı.
Gelin bakalım bombardino etkinliği yapalım.
Ha! Taco geldi bu arada. Taco geldi.
Taco mu geldi? Ciddi misin?
Takolar geliyor. Toplayın, toplayın, toplayın.
Toplayın, toplayın, toplayın.
Etkinlik başladı.
Tamam, ben toplayayım. Ben hemen götüreyim, tamam mı? Oo, ama 2 dakika var.
Tam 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 yakına gelsin.
Yetişebilir miyiz 2 dakikada?
Hayır ama bir dahakine yetişiriz.
Ya belki uzatır. Evet, tutalım, stokta kalsın.
Lia abla gel Lucky Block açalım.
Aç, aç, aç hadi Aycoş. Aç bakalım ne çıkacak.
Oo bakın bu da takolu olacak. Bunu da koyarız.
Oo olur olur.
Çok güzel. 1, 2, 3 tane Ece'de takolu şey var, tamam mı? Oo, Bombardino krokodil etkinliği bitince bence yapalım.
Hayır ya. Semi gitti ya.
Aa, taco, taco niye bunu almadınız? Aldım, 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 aldım. Tamam, bunu da aldım. Bır bır patapimi de aldım. Boneka ambalabuyu da aldım. Tamam Moni, alıyoruz hepsini.
Hadi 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 bombardinolar alalım hadi.
Lucky Block geleceğim diyor. Hadi Bombardino etkinliği yapalım. 1, 2, 3.
Ha, gelir o ya, bombardinolar alalım.
Kimde var Bombardino?
Bence var ya bu Lucky Block'ları da Robux'u hızlıca açsaydık.
Lucky Block, Lucky Block, Lucky Block geldi, Lucky Block geldi.
Dur, elleme, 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 elleme.
Aa. Tamam ya, tamam, ellemiyorum ya, bir şeyler bulsun.
Bir daha taco geldi, bir daha taco geldi.
Taco geldi.
Aa, taco etkinliği.
Tamam.
Toplayın.
Tamam, toplayalım. Beri beri bikus dikus bombikus. Hadi şey yapalım.
Hadi hadi biri daha alsın bundan, biri daha alsın, etkinlik yapacağız.
Hadi koş Lia, sen yap etkinliği. Ben toplarım.
Nerede nerede? Nerede bombardinolar? Hadi bakalım. Bombardino krokodilolar. Oo, hadi. Başla, bağlandık bağlandık, gidiyoruz.
Aha ters döndük, ters döndük.
Hop, hadi uç bakalım. Bakın.
Yes be.
Geleni hemen almayın. Belki bir şeyler vurur.
Team Cheese'ler geliyor. Team Cheese'ler gelecek.
Aha, aldım bir tanesini.
Yaşadık, yaşadık, yaşadık.
Aldım bir tanesini.
Hazır olun.
Çabuk toplayın Team Cheese'leri, toplayın.
Hazır olun.
Semih'i doyuracağız.
Toplayın hepsini. Toplayın, ben topluyorum.
Yerim kalmadı ya, yerim kalmadı, çabuk toplayın.
Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Ben alıyorum.
Ben bir fuse yapayım şu secret'larla da yerim açılsın. Oho. Lavayı bir daha döndürüyorum. Belki Orcalero çıkar. Ya yok ya, çıkmadı ya.
Los Orcaleritos geldi. Pardon ya, Krokodilo geldi, bir alsın onu.
Ya heyecan yaptırmasana oğlum.
Şu Team Cheese'lere bakın nasıl gidiyorlar. <laughs>
<laughs> Bütün hepsini alıyorsun. Bekle şimdi. Oo, bu da çok güçlü ama bunu da vereceğim ya. Bunu da vereceğim ya. Hadi bakalım.
Team Cheese'ler gitti.
Bakalım. Oo, belki bu sefer gerçekten o kombinasyon çıkar.
Aa, Semi geldi. Basın basın, takoları basın.
Takoları basın.
Basın takoları, basın basın basın.
Basın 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 götürüyorum hepsini, götürüyorum.
Çabuk çabuk çabuk.
Hadi bakalım Team Cheese'ler, sonunda bir işe yaradınız.
Hadi koşun, herkes herkes doldursun. Herkes doldurabildiği kadar koşun.
Getiriyorum.
Bu etkinlik en sevdiğim etkinlik oldu ya.
Benim de benim de.
Benim de benim de.
Umarım secret çıkar bu arada.
Evet, umarım bir tane secret çıkartabiliriz arkadaşlar.
Hadi doldurun, 12 oldu, 12.
Son 3 3 3 koşun.
Geliyor geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor.
2 2 2 2 2 2 2.
Yine taco etkinliği başladı.
Hop, ben getirdim.
Son 1. Aha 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 tamam. Hadi bu ne? Aha patlıyor.
Hadi bakalım.
Hadi Semi doldur bakalım. Aha bomba. Oo, bana vurdu ya.
Ne geldi, ne geldi?
<laughs>
Hii,
Aa,
Ha, yine aynısı.
ah be.
yine mi bu ya? Yine bunların hepsini füze koyacağım şimdi ha. 5 tane lazım. Hadi 4 tane. 3 3 3 3.
4 tane, 3 tane.
Son 3, son 3. Koydu koydu koydu. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bir tane daha. Hadi secret gelir umarım. Elimde Team Cheese kaldı ya. Oo, Semi.
Beni uçurdu ya.
Beni patlattı. Aa, yine aynı şey
Yine
Bir taco,
geldi.
aynısı.
taco.
Yine aynı şey geldi.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Koşun koşun, bir daha bir daha bir daha bir daha. Ya ben bunun bir tanesini gerçekten koyacağım şimdi şuraya ya. Koyacağım gitsin ya. Ne bu be? Bu ne kadar büyük bir taco ya.
Bir tanesini götürdüm bile.
Basıyorum. Hadi bakalım. Aa, bir dakika hemen açıyorum. Ne çıkacak?
Acaba büyük takoyu buraya koyabiliyor muyuz taco yerine?
Nasıl yani? Nereye? Bu salak kuş niye geldi?
Bence dene. Semih'e vermeye çalış.
Bu niye geldi bu?
İyi oldu.
Of ya of of of. Kaç tane lazım? Çabuk söyleyin.
9 tane kaldı.
Tamam. 8 8 8 8.
Dolduruyoruz, fena dolduruyoruz var ya, deli gibi dolduruyoruz.
Devam edin. Kimse boş durmasın. Kimse.
Baba sen ne yapıyorsun?
Getiriyorum takoları, getiriyorum.
Ay boş koş, Eymoş
Yoldan
Hop, çok az kaldı.
koş.
geçenleri topluyordu.
Koş koş koş. Tamam 1 4 3 tane kaldı. 3 3 3.
Birini getiriyorum.
Bir tanesi bende.
2, 2 kaldı, 2.
Getiriyorum.
Hadi hadi son 2 son 2 son 2 koşun. Aha bitti.
Bitti.
Lan şuradan çekilin de Semih bize vurmasın ya. Ha tam vur bakalım Semih.
<laughs>
Patlat patlat, nereye götürsün? Hop güm. Hadi yine güzel ya, güzel o çıkmasın ya. O çıkmasın.
Aha.
Oo.
<laughs>
Bombardini tortini aldım.
İki tane besledik bile, iki tane besledik bile.
Aa tamam 5 dakikamız daha var. Daha yapabiliriz.
Oo, TTT sahur geldi, TTT sahur geldi.
Daha yapabiliriz. Daha yapabiliriz. O, t t t t sahur. Tamam bunu da alalım. Daha yeriniz var mı?
Bendeki takolar bitti. Sonuncuyu getiriyorum.
Aa, yetişemeyeceğiz galiba. Daha hiçbir şeyimiz kalmadı.
Ben dev taco getiriyorum. <laughs>
Oo, burada da kalmamış. Baba sende de hiç taco şeyi yok.
Ben hepsini koydum oraya kızım.
Aa, 4 tane kaldı. Geri de alamıyoruz. Hepsini yedi bitirdi.
Çok geç, çok geç. Semih çok acıkmış.
Aha bende varmış lan. Dur şunları da koyayım.
Olamaz ya, 7 tane koyduk ve olmadı.
Ya of ya.
Ya keşke daha çok toplasaydık ya. Of ya, yapamadık.
Ver lan takolarımı.
Geri ver.
Takolarımı ver.
Takoları ver, takoları ver. Pislik takoları ver Semih.
Ama bence çok güzel bir etkinlikti. Bu etkinlikte neler kazandık bakalım.
Bence var ya en iyi etkinlik buydu arkadaşlar. Siz de yoruma yazın.
İyi bir etkinlikte, iyi bir etkinlikte.
Evet, güzeldi.
Ben beğendim. Aa, Eymoş'ta bir şey var mı? Eymoş'un bezinde ne var?
Bu.
Aa evet, tipi Topi Taco'nun gold'u çıkmış. Tamam, güzel güzel. Yeni bir brainrot, yeni bir brainrot. Yukarıda bir şey var mı? Aa, yokmuş.
Uçan adam da vardı sizde.
Uçan adam hangisi ya? Bakayım.
Uçan taco.
Şu taco aynen. Bombardini Tortini'miz var. Bir tane Topi Topi Taco'nun şeyi var. Bir brainrot God hali var. Bir de bu çıktı.
Bu da geldi.
Evet, bir de bu çıktı. Ondan sonra şu Tukan'ın banana var bir tane. Neyse onu boş verin.
<laughs>
Yukarıda bir şeyim var mı?
Üst katta iki tane daha yenisinden var.
Evet, bu da yeni çıktı arkadaşlar. Bunları bir yan yana koyalım. <laughs> Fotoğraf çekeriz. Aa, benim Lucky Block'um var. 4 dakika sonra açılacak. Bu TTT sahur zaten vardı. Ben bunu satıyorum. Tamam, yukarıda da yok. Bende daha bir şey yok yeni.
Bir de bu geldi.
Sizde var mı? Hangisi? O vardı zaten.
Bu kedi geldi.
O vardı, o vardı. Sizde bir şeyler var mı? Moni, sende bir şey var mı?
Bende hiçbir şey yok.
Evet, senin zaten base'in Team Cheese doluydu. Onları da aldık. Ece, sende bir şey var mı?
Ya bence de bir şey yok ya. Hepsini verdik zaten.
Aha evet, bu var zaten. Bu bende de vardı. Tamam. Baba sende de bir şey yok değil mi?
Evet, hiçbir şey yok kızım.
Lia bence şu yeni brain rotlardan iki tanesini abone olanlara verelim.
Aa evet arkadaşlar. Tamam, şu ikisini bak. Hem şu Bombardini Tortini hem de Tipi Tipi Taco'yu arkadaşlar. Şu an abone olup like atan ve yorumlara güzel bir şey yazana, ayrıca yoruma ID'nizi de yazın, kullanıcı adınızı. Birine verelim, abonelerden birine. Ne dediniz?
Bir de Semi'nin göbeğine de bakın.
Bu Semi'nin göbeğinin haline taco yemekten.
<laughs> Gelecek gelecek, gelin foto çekinek gelin.
Ah, evet fotoğraf çekinelim. Gelin şöyle, tamam. Çekiyorum. Çektim.
Aa.
Tamam çektim
<laughs>
<laughs>
çektim çektim çektim. Yapıştırdım. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bu videoya like atmayı unutmayın. Ayrıca 3 güzel yorumu da bu şekilde ekrana koyuyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşçakalın. Bay bay.
Abone olan herkese bedava taco.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Bye bye.